Merhabalar sevgili arkadaşlar. dört yılda üç diploma fırsatı. Bu nasıl olacak hocam? dört yıllık bir lisans programı. Yerleştin. Şunu da söyleyeyim. Ee, hani diyorlar ya hocam şu program ölmüş, bu program gebermiş, bu program entübe halinde. Sevgili arkadaşlar, yüzde yüz iş garantili bölüm diyorsanız iki üç tane var zaten. Tıptır, işte diş hekimliği, belki de hukuk. E, onun dışında belli başlı kafa üniversiteleri okumazsan eğer hangi bölümü bitirirsen bitir, öğretmenlik bitirdin K P S S'ye girmen gerekiyor. Mühendislik bitirdiğinde de yine aynı şekilde e, dediğim gibi bir yedi sekiz üniversite dışında e, hemen iş bulman çok zor. Ama bu dediklerimi yaparsanız, bu dediklerimi yaparsanız e, mutlaka mutlaka e, şansınız artacaktır. Sonuçta her bir meslek, her bir meslek insanın silahıdır. Yani hayatta kalmak için e, bizim e, bize lazım olan bir silahtır. Ne kadar çok silahın olursa hayatta kalma şansın, yani iş bulma şansın da o kadar artacaktır. dört yıllık bir bölümü gittin. İstemeye istemeye de olsa gittin. Yapacağın şey şu. Ekim ayında oluyor e, yanlış hatırlamıyorsam. Size onun duyurusunu da yapacağım ben e, başladığı zaman. E, dört yıllığa gittin. E, açık öğretim fakültesinden iki yıllık okuyabiliyorsun aynı zamanda. dört yıllık sürede kendi lisans bölümünü bitirirsin. Artı iki tane de iki yıllık e, açık öğretim bölümü okuyabilirsin. Böylelikle e, dört yılın sonunda üç farklı diploman olmuş olur. Bu bir. İkincisi, e, üniversitelerin açmış olduğu sertifika programları var sevgili arkadaşlar, ücretsiz. Aynı şekilde e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi'nin açmış olduğu, yani de, devlet kurumlarının açmış olduğu ücretsiz sertifika programları var ki bu sertifikalarla e, ileride büro açılabiliyor. E, ya da ne bileyim işlerde size öncelik tanınabiliyor. E, bunun yanında ücretli sertifika programları var. Mesela kariyer danışmanlığı, öğrenci koçluğu, aile koçluğu, yaşam koçluğu gibi. Yani paranız varsa bunlardan da alabilirsiniz. Yani elinizde ne kadar çok silah olursa mezun olduğunuzda iş bulma şansınız da o kadar artacaktır sevgili arkadaşlar. Yoksa sen dedin ki ben e, atıyorum kimya bölümüne gittim. Ne olacak kimya bölümünden? İşte silahların fazla olursa şansın da fazla olacak. Bunları unutmayın. E, gelişmeleri, güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz değişik fikirler var kafamda. Onları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim sevgili arkadaşlar. E, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.